Baskı balata ömrü ne kadardır? Arkadaşlar, baskı balatanın tarihi olarak bir ömrü yoktur. Çünkü bu tamamıyla kullanım kaynaklı ömrünü belirleyen bir parça. Şimdi bu aracımız 30.000 kilometre önce titreme şikayetinden dolayı ben kendim baskı balata değişimi yaptım ki kısa süre önce müşterimiz geldi, tekrardan titreşim olduğunu söyledi. Aracın dedik baskı balatası sökülecek. Baskı balatasını söktük. Bakın debriyajımız yanmış. Bunun sebebi trafikte aracın debriyaj pedalında ayağımızı tutmaktır. Debriyaj pedalını sürekli basılı tutmaktır. Ve aynı zamanda yokuşlarda yarım debriyaj kalıp bu şekilde debriyajı yakıyoruz arkadaşlar. Sizler de debriyajınızın uzun ömürlü olmasını istiyorsanız debriyaj pedalınıza bilinçli basın ve ayağınızı sürekli debriyajda tutmayın. Aynı zamanda düzgün bir kullanımda 150-200 bin, belki 300 bin bile giden insanlar var gerçekten. Bu tamamıyla şehir içi, şehirler arası olarak değişmekte. Şehir içinde bir debriyaj daha çok kullanılıyor. Sizler de böyle bilgilerden yararlanmak istiyorsanız bizi takip edebilirsiniz.